İran'da yer isimleri, İran'daki Türk yapıları ile ilgili muazzam bir çalışma. Bir de Azerbaycanlar, en yoğun Azerbaycan Türkleri. Dördünün birleşerek İran'daki nüfusu yüzde kırk. İran'da bir kız çocuğunun başörtüsünü tam örtmediği için Besiç polisi tarafından gözaltına alınması ve bu süreçte de beyin tahribatı yüzünden, yani daha önce bir hastalığı söz konusu, ölüm üzerinde İran'da ciddi anlamda sokak hareketleri söz konusu. Bu sokak hareketleri İran'da bir sistem değişikliği olur mu sorusunu gündeme getiriyor. Şu an itibariyle bir sistem değişikliği olması mümkün gözükmüyor. Çünkü İran'da sistem kırk yıldır oturmuş durumda ama buna rağmen halkın muazzam bir tepkisi söz konusu. Bu sistemde bir çatlaklık olduğunu ortaya koyacak. Tabii İngiliz kraliçesinin ölümünden sonra İngilizlerin bir dünya siyasetinde değişim olacak. Çünkü İran'ı bin dokuz yüz yirmi beşte iktidara getiren İngilizlerin siyaseti artık bitmiş oldu. İran'da yeni bir sistem arayışı olacak ama bu sistem arayışı Mehsa Hanım'ın ölümüyle başlayan hareketlerle değil, İran'ın e, en önemli gerçeği olan Türklerin meseleye bakış açısıyla gerçekleşecek. Çünkü İran'da nüfusun yüzde otuz beşi kırkı Türk ve bunlar artık İran'ın sahibi biziz diye hareketlendiğinde İran'da bir dönüşüm olur. Çünkü Rusya'da, İran'da ve Çin'de önümüzdeki beş yılda sistem değişikliği öngörülüyor. Ama demokratik bir sistem değişikliği şu anda en fazla aranan. Çünkü ne Irak ne Suriye İran'a model olamaz. Ama şu anda Batı özellikle İran'ı işten karıştırarak İran'ı belirli bir noktada bazı pazarlık konusuna masasına oturtmaya çalışıyorlar. Bu Türklerin lehine olmayacak. Onun için biz demokratik bir dönüşümle İran'da Türklerin hakim olmasını istiyoruz. Dolayısıyla bu eylemler İran'da bir sistem değişim dönüşümünü açacak ama son noktayı koymayacak. Türkleri de bu kargaşaya çekmeye çalışıyorlar. Dediğim gibi Irak modeli Türklere İran'da model olmaz. Çünkü Irak'ta biliyorsunuz birinci ve ikinci Körfez Savaşı'nda Amerika Kürtler üzerinden bir işbirlikçi zemin oluşturarak bölgeye geldiler. Dolayısıyla İran'ın bin yıllık sahibi Türkler bir işbirlikçi pozisyona düşmemek adına bu gösterileri yakından takip ediyorlar. Evet, zaman zaman bazı Türk unsurlar gösterilere karışıyor ama topyekun Türkler bu işin içerisinde yoklar. Çünkü Türkler İran'ın sahibi, birilerinin İran'a sistem dayatmasını değil, demokratik olarak İran'daki değişimde Türkler iktidara gelmek ve bütün İran'a tekrar sahip olmak istiyorlar. İran'da beklenti içinde olanlar, olunanlardan bir tanesi de Güney Azerbaycan olgusu. Ama Güney Azerbaycan olgusu şu anda ne İran Türklerini kapsar? Çünkü İran Güney Azerbaycan Türklerinden ibaret değil. Onların dışında da değişik Türk grupları var.
Onun için Türk gruplarının birleşerek İran'daki demokratik değişimle İran'da iktidara gelmeleri daha sağlıklı olur. Çünkü eğer tırnak içinde bir Turan hayali içinde Güney Azerbaycan diyorsak, Güney Azerbaycan'ın sınırları Türkmenistan ve Afganistan'a ulaşmadığı için yine arada bir kesinti olacağından dolayı Güney Azerbaycan fikri çok sağlıklı bir sonuç vermeyecek. Bu da e, şu anda en fazla dikkatler üzerine çektiği için bu konu gündeme getiriliyor. Ama netice itibariyle İran'da kargaşayla, iç çatışmayla ne bir Güney Azerbaycan kurulabilir ne de İran'ın topyekünde sahip çıkılabilir. Onun için İran Türkleri, ki buna Azerbaycan Türkleri, Kaşkay Türkleri, Halaç Türklerini de dahil ettiğimizde İran'da ciddi anlamda Türkmen Sahra bölgesinde de ciddi anlamda Türk nüfusu var. Bunlar İran'ın gerçek sahipleri olarak kendilerini görmeli ve İran'da kargaşa ile değil demokrasiyle iktidara gelmenin yollarını denemek zorundalar. İran eğer bu karışıklıkları önleyemez pozisyonunu hissettiği an bir dış düşmana ihtiyaç duyacak. Büyük ihtimalle de ya İsrail'e veyahut da Azerbaycan'a savaş e, yollarını arayacak. Çünkü iç kargaşalığı bastırmanın yolu bir dış kuvvet, dış güç bulmak, e, dış düşman bulmaktan geçer. E, böyle olunca da İran en akla gelen şu anda düşman Azerbaycan gözükecek. Çünkü Azerbaycan, Türkiye, İsrail ilişkilerindeki gelişmeler İran'ın rejimini rahatsız ediyor. Ama e, dün e, İran'da rejimi desteklemek adına birçok şehirde gösteriler yapıldı. İran parçalandığında buradan değişik e, yapıların çıkması muhtemel ama Irak'ta bir Kürt devleti çıkmadığına göre, çünkü Amerika'yı bölgeye Irak'ta Kürtleri davet etmişti ve özellikle son zamanlarda P Y D ve P K K'ya Amerika'nın üst düzey yardımda bulunmuş olmasına rağmen bölgede bir Kürt oluşumunun şu anda önü gözükmüyor. Ama e, Mehsa Hanım üzerinden, yani Kürt kökenli olduğu iddia edilen kızımızın öldürülmesi üzerinden, İran'da başlayan karışıklıklar üzerinden, Amerika'nın e, Kuzey Suriye ve Kuzey Irak'taki kendine müzahir Kürt gruplarına vermiş olduğu desteğin devamı olarak orada bir Kürt oluşumu olur mu sorusu muhakkak akla gelecek ama e, bölgedeki bütün yapmış olduğumuz incelemelerde böyle bir sonuca gitmek mümkün değil. Çünkü e, Irak Kürtlerinin yapısı çok farklı, yani İran Kürtlerinden çok farklı. Ee, Irak Kürtleriyle zaten biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Irak'ta İran Şiileriyle Irak Şiileri arasında ciddi bir kavga da oluştu. Bu zeminde bölgede bir Kürt devletinin kurulması mümkün değil. Öncelikle buna İran, Fars rejimi müsaade etmez. İkincisi de Türkiye'nin de böyle bir oluşuma müsaade etmesi mümkün değil. Ama bölgede Kürtlerin de, Irak Kürt, İran Kürtlerinin de e, İran Türkleriyle beraber e, yeni kurulacak sistemde e, kendilerini temsil etme e, hakları oluşabilir. Çünkü İran e, rejimi dağılacak. Buradan beş devlet veyahut altı devlet çıkartmaktansa İran'ın toprak bütünlüğü içerisinde demokratik olarak Türklerin hakimiyeti e, daha e, mantıklı, daha akla yatkın.